Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber her zamanki yaptığımız arkadaşlar size ikinci bölümümüzü çekeceğim arkadaşlar. Prefire ben ikinci bölümü seçildim. Arkadaşlar, şimdi birazcık da tam bir şey söylerken arkadaşlar mesela en iyisi arkadaşlar bir bölümü göstermiştim. Olmadı, bölümlerde ben bir şey görmedim. Hatta bakmamıştım, hatırlamıyorum. Arkadaşlar, öyle olanlar var inşallah bölümümüz olur yani. Olur diyoruz. Ben şimdi Samsung arkadaşlar Galaxy, bak Samsung Galaxy Tab versiyonu hayatımda B arkadaşlar.
Warehouse to the rave spot.
A dedim bir kere arkadaşlar. Yani bu Samsung'da arkadaşlar size Free Fire ayarlarını göstereceğim. Şimdi hemen
Warehouse to the rave spot.
göster. Hemen gösteriyorum.
Keep the
Birincisi neden 85 yapacağım arkadaşlar.
From the warehouse to the rave spot. Keep the vibe strong.
Şöyle
Keep the party going till the break of dawn. I'm a house I'm a raver, I'm a basshead, I'm a snob.
yani versiyonu da önemli.
Music my religion, it's a message from beyond. I'm a house cat, I'm a raver, I'm a basshead, I'm a snob.
Versiyonu 85
Music my religion, it's a message from beyond.
85 tamam. 85 arkadaşlar.
Wordplay, check what I say.
İkincisi arkadaşlar 75. Bakın 75 mi? 74. Şöyle 75. Evet, 74. Kırmızı noktadan sonra 2x dürbün 77. Ha, 77 yapmıştım yani. 70. Ya ben böyle de yapıyorum. 70 kaç? 77.
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
Tamam. Bu kaç? 4x dürbün ise 79.
Party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
Evet.
Keep the party going till the break of dawn.
Evet, 79.
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
İpek dürbün 79. İpek dürbün 100.
Keep the party going till the break of dawn.
Serbest bakış 56.
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
57.
Keep the party going till the break of dawn. I'm a house cat, I'm a raver, I'm a bass Music my religion, it's a message from beyond.
Şöyle. Şöyle bakalım.
I'm a house cat, I'm a
Evet arkadaşlar, bunları yaklaşık bakalım. 56, 100, 70, 77, 74, 85, tamam. Bu arada yaptığımıza göre arkadaşlar, yanlış bir şey yapalım. Ne dersiniz? Yapalım gibi. Çünkü arkadaşlar bu yani proları kullanıyor. Hile gibi proları kullanıyor. Hile gibi ayarlı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Yani araştırmayı like abone olmayı. Çok kolay. Kırmızı düğmeye basacaksınız. Onu nasıl sık onu basacaksınız. Yukarıda bakacaksınız. Sonra bir tane orada şey var. Böyle bir şöyle like tuşu var. Ona da bir kez basacaksınız, bitti. 3 saniyeni sağlasak. Yani o kadar da çok değil. Ama benim istediğim silahları almamışım ben. Abi vuramadım, biliyor musun? Benim istediğim silahları almamış ki bu. Ben bir daha bakayım. Bu ayarlar doğru mu diye bakalım. Evet. Doğru. Bu ayarların olması da ben şey baksam. Ben tablet de Samsung. Şu adamlar için bakıyoruz. Nerede bu? Bak bak. Ya bu silah da tek atılmaz ki. Gidiyor. Yanlış silah seçmiş. Ben aynı silah seçebiliyorum. Bildiğim için. Biri bu. İkisi de bu. Şöyle tamam. Şuradan headshot atayım mı? Hadi. Hadi. Göster. Ufak bir kelle. Hadi bakayım. Ama bu ayarlar neden olmuyor? Ben ayarlamışım. Hatta ayarları yanlış mı yapmışım bakalım. 56, 100, 79, 77, 74, 85. Arkadaşlar herhalde ben yanlış oynuyorum. Bakalım.
Aa, bir dakika, vuramadım ya. Hatta ben şimdi arkadaşlar Samsung olarak baktım. Size değil. Size arkadaşlar, sizin tabletiniz buysa herhalde. Olursa bir yorumlara yazın. iPhone'sa falan neyse. Siz yazın arkadaşlar, ben size bulurum. Bu arada çok yanlış arkadaşlar işte. Kafe yaptım da artık tek atmak isteyenler vardır herhalde. Ya sıkmıyor ki. Ben bir yanlışlık yaptım diyorum. Olması gerek. Samsung işte. Tamam, şuradan silahlar seçiyoruz herhalde. Samsung mesela. Bak bir headshot dedi. Ama ben tam headshot istiyorum arkadaşlar ama yanlış ayarlar olabilir mi? Hiç bilmiyorum. Çünkü denemedik arkadaşlar. Yani ben denemiyordum. Ancak oluyor diye deneyeceğim. Bu sonraki videoda arkadaşlar belki iPhone 2 yaparım aldım. Samsung 2 yaparım. Ben de nasıl yaparım hem. Aa, bekle ya, kafasından mı sakladım? Bir de koydum buna ama sen öldüysen merak etmeyin. Hiç merak etmenize gerek yok. It's okay daha. Headshot atmak. Arkadaş üstüme niye atıyorsun? Üstüme inmek zahmet. Sen de bir vurmuyor ki.
Neyse. Arkadaşlar bu arada Samsung kaçta göstermemişti. Samsung dedi bu olarak Galaxy'da 7 A7 litre olması gerekli. Arkadaşlar. Bilmiyorum, ben mi yapamadığım yoksa gerçekten adlarını bilmiyorum, niye bilmiyorum. Şuradan arkadaşlar bu hiç anlamadım ya, benim normalde ilk işte iki takım dedim ben alsam yapabilirim. Yapamayız. He. Şurada bir şeyler vardı da. Ameliyata gidiyorsun de. Neyse. Arkadaşlar bunun ne oldu? Ben bilmiyorum. Ama arkadaşlar siz bakabilirsiniz de. Aralar olması gerek kaç saat durması var ama biraz daha açsam. Ama sonra yanlış değil. 2 saat aslında. Ne oldu benim bilemiyorum. O kadar kaç yaptı yaptık yanlış olmaması da gereklidir. Yani. Baktığımda kendisi headshot atıyordu. Ama herhalde ben bir yerlerde tam bakmadığım için bir yanlışlık yapmış olabilirim. Düzeltsiz, düzeltsiz. Bu son bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar sesim. Neyse. Kafadan bulmaya çalışacağız. Bunun sesine.
First blood.
Yani.
Ya buna neden deniyorsun ya? Ne kadar sinirlisin. Sen nasıl yaptın? Arkadaşlar işte bakalım. Hepsini. İki tane kaldı. Bir arka bir de sası. Ben fulledim.
Double kill.
Bunu banlayın. Banlayın bunu banla. Evet bu. Hadi bakayım.
Hadi hadi hadi.
Oğlum hadi bakayım dedim, hadi hadi. Hadi sen ya hadi hadi. Ben mi yanlış yapıyordum? Aa, basamadım.
First blood. Double kill.
Uf, ya bu da oynamıyor ki. Ben bunu anlıyorum arkadaşlar. Bu olay nedense olmadı. Yani hiç yok. Neyse arkadaşlar, bundan sonra deneyelim. Bir ben biraz daha araştırsam, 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 araştırsam. Ay, sana A, E, L, T. Ben neyse şimdi arkadaşlar yaptım ben size full araştırma yapsam. Bay bay.